Ağaçlar yaptıkları karbondioksit emilimi nedeniyle küresel ısınmanın etkilerini azaltmak ya da ortadan kaldırmak için oldukça önemlidir. Yetişkin bir ağacın 1 saatte ortalama 2,3 kilogram karbondioksit emilim yaptığı bilinmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü gereğince 6 Kasım 2018 tarihinde Fidanlar Fidanlarla Büyüyor projesi kapsamında 81 ilde eş zamanlı olarak 10 milyon fidan dikimi yapılmıştır. Proje kapsamında dikilen 10 milyon fidanın tamamının yetişkinliğe erişmesi durumunda 1 saatte yapacağı ortalama karbondioksit emilimi miktarının ton cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Soruda bize şöyle diyor. Bir ağaç 2,3 kilogram karbondioksit emilimi yapıyor. Bizim 10 milyon ağacımız var. O yüzden 10 milyon ağacın karbondioksit emilimi bulmak için 10 milyon sayısıyla 2,3 kilogramı çarpacağız. Burası kilogram olacak. Soru da bizden kilogramı tona çevirmemizi istiyor arkadaşlar. Bunun için 1000 kilo 1 ton olduğu için 1000'e bölme işlemi yapacağız. Bu değeri 1000'e böleceğiz. Şimdi 1000'e böldüğümüzde 1000'in sonunda 3 sıfır var. Yukarıdan da 3 sıfır sadeleştirdiğimizde bölme işlemi yaparız. Artık burası kilogram değil ton olmuş olur. Ve bu değeri bularak son adımda bilimsel gösterim yapmaya çalışalım. Şimdi zaten burada bir 2,3 var. Bunu katsayı olarak alalım. 2,3 çarpı 10 üzeri diyorum. Sıfırların her biri onun kuvvetidir. 1, 2, 3, 4 tane sıfır varsa bunu 10 üzeri 4 şeklinde yazarız. Zaten 2,3 sayısı bilimsel gösterime de uygundur. Cevabımız 2,3 çarpı 10 üzeri 4 yani A seçeneğidir.